Ya. Ananı s**eyim sizin. Oyun oynayamıyorum oyun. <laughs> Ananı s**eyim, Q atamıyorum. Lan skill basamıyorum. Bir dakika, bir hamle yapacağım. Ama bakayım, klavye de yok ya, yarraydık. Bu saatte nasıl klavye bulacağım ben? Ananı klavye gibi. Orospu çocuğu. Oh. Kafayı yiyeceğim ya. Oğlum şaka mı, benim klavyem yok, ne yapacağız? Klavyenin ben az önce anasını gitti. Oh. Yazık.
Beyi, hain planlar içindeyim diyorsun ha. Hop. Değdiyse s*** beni. Öyle bir şey yok kanka. Çok clean bir dodge attım o Lux Q'suna. Öyle bir şey yok.
Oha. Ulti atsana ya.
Kanka ama harbiden çocuğu.
Çok kaşındı. Aynen çok kaşındı. S***
Çekerim ondan. Bakalım. Çekemedim.
Girdim girdim girdim. Kuleyi alırım. Kuleyi alırım tekte.
Devam et. Şeye bastım sana.
Hiçbir sikime yaramadı. Öldüm. Kendinize iyi bakın.
Yok yok, kuleye
Çek ya.
Keşke kuleye vursaydın.
Al. Barlı burası.
Ha bottalar. Baktım yine buna.
Ben bittiyim, oyunu bitiriyorum. Gelemem oraya.
Aldık bunları.
Hadi oğlum. Bu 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 bu. V. Bu bu V. Heh. Bu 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 Milio.
Triple kill.
Ya hala Anivia'ya vuruyor. Yumurtası var adamın. Alo. Aa, adam yumurtası öldü lan. Ne oluyor lan? Geliyorum, geliyorum.
İnşallah. Ha gayret bakın. Yaparsanız.
Ay oyunum donuyor. Bir şeyler oldu. Abi bu nasıl bir başlangıç?
Evet oynuyoruz.
Fight'ta mı? Fight yokuz.
Öldüm.
Hayır no. Hayır hayır.
Kanka ama set neden giriyor?
Hayır.
Hayır set girdi.
Aha. Wave al, wave al. Bot wave, bot wave, bot wave. Alamayız dostum, alamayız bundan, sen rahat ol.
Oo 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 oo.
Oha! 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 Adam öldürdü bana. <laughs>
Gwen doğdu, Gwen doğdu. Oğlum ne yapıyor adam?
Bir şey demeyeyim diyorum. Q bizim eve gel demiş. Ha siktir lan oradan yalancı.
Hadi lan oradan Yusuf Karataş.
Q buraya geldi amına koyayım.
<laughs> Salak ama.
<laughs>
Lan bir charm var bir şey. O da olur. Mal.
Peki pushlayalım ya, midden oynayalım. Abi sana geliyorlar Ercan. Aa Varus'u öldür. Gel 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 Varus'u öldür.
İki attı.
Kaçamaz, öldü.
Ye oğlum slow'u. Oo.
Selamünaleyküm bura.
Sen ölüyorsun.
Aa, öldürdü la beni. Orospu çocuğu amma çok vurdun lan.
Ananı sikeyim.
Ejderi alın ejderi.
Lan var ya, hit çıksa öldüreceğim onu da.
Sessizlik, sessizlik, çabuk chatte.
Kimler olsun kestiririm. Nasıl öldüm ultideyken? Ne? Ignite'a mı öldüm? Bugün ulti atmıştım. Kaçın abi, ısırırsa başınız belaya girer.
Oo, let's go.
Her şekilde nasıl öldürebiliriz? Q animasyonuna girersek adam E atabilir Q'muza. Yemiyor hasarı. Bu adamı öldürmemizin en güzel yolu ne biliyor musunuz arkadaşlar? En garanti yolu.
Burada öleceğim yoksa büyük ihtimalle. Bizimdeki adam they pick Jayce, it's free win yazdı. Adam koşup koşup ölüyor Jayce'e. Şimdi adamı kandırma taktiğini izleyin. <laughs> Ezik seni. Gel bakayım. Ah! Aa, öldüm. Öldüm. Ya hayır ya, ama orada base atarsın ya.
Bak bir de gitsene kral, sen niye benim farmımı aldın geç?
Abi.
Ben gidiyorum oraya.
Abi izlediğim şeylere ben inanamıyorum ya. Of.
Aldı.
Bot burası.
Lazım.
Oo, ölüyoruz. Abi Mundo niye bu kadar güçlü ya? 160 CS. Oha!
Oha.
Oha! At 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 penta penta çalmaya çalış.
Penta penta. Çalmayalım çalmayalım. Hayır, yazık yazık. Bayağı iyi oynadı.
Hissiyatı nasıl güzel olabilir?
Değil misin?
Counter'da silah mı sıkıyorsun? <laughs> E basınca
Doğru bu arada. Harbiden hissiyatı nasıl güzel olabilir?
klavyeden smoke mu çıkıyor kanka?
Bilmiyorum, daha iyi Q atıyormuş gibi geliyor.
<laughs>
<laughs> Q. Bilerek yaptın değil mi Aziz ya?
Neyi kanka?
<laughs> Q.
Güzel.
Fiving our team. Never mind. PDF down. I have to cancel my E because
Klip alanı sikerim. Klipleri silin. Klip alanın amına koyarım bak. Klipleri silin öncelikle. Klip alındı mı? Dur bakayım bir. Klipleri kapatmam lazım.